Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sıfır ve lüks araç fiyatlarından bahsedeceğiz. Şu anda Mercedes Benz bayindeyiz. Ee, video çekmek için izin aldık. Hemen bir yanımızdaki araçla başlayalım. <clears throat> E iki yüz yirmi Formatik.
Ne kadarmış?
doksan yedi bin euro, sıfır araç.
doksan yedi.
Wow, çok güzelmiş bu arada.
Hı hı. Bayağı güzel.
Hemen şöyle dönelim. Burada bir bebek arabası var Mercedes'in. Ee, iki bin iki yüz doksan euro son model. Ben Mercedes'e binerim, çocuğum da binsin isterseniz.
<laughs>
Ee, biraz da Jeep bakalım derseniz G L A iki yüzde Formatik sıfır altmış beş bin üç yüz euro.
Şu tarafta. Şöyle göstereyim.
Daha jelatinleri üstünde duruyor ve bence çok güzel bir araba. Vites göremiyorum <laughs> arabada.
Sıfır.
Evet, çok şık. İşte benim hayalimdeki araba da bu arkadaşlar. Fiyatını göremiyorum. Heyecanlandım, belki yanlış söylüyorum bilmiyorum ama çok güzel bir araba.
yüz seksen dokuz bin. Sıfır ama. Şuna bakalım.
Bu ne?
Bu da G L C mi ne bu? G L E.
G L E dört yüz elli formatı.
Ne kadarmış?
Bu arada iyi bir indirim yapılmış ha.
yüz otuz üç bin. Evet, yedi bin euro düşmüş.
Ne yapıyorsun?
Böyle geliyor.
Ben bunu ilk defa gördüm bu arada. G L E dört yüz elli dört M yüz otuz altı bin.
dört M Coupe.
Yanımızda bir C L A yüz seksen var. iki bin yirmi üç modelmiş. on yedi bin kilometrede daha.
Oo.
otuz sekiz bin euro.
Bunlar sıfır olmadığı için dışarıdalar ama sıfır ayarındalar. Evet.
Bunların ilk çıktığı kasalar o kadar basit gözüküyordu ki. Koltuk bile çevirme gibiydi ama herhalde şimdi siz düzeltmiştir.
Ha, evet. Ee, bir, bir, iki yaş.
Ve kasada bayağı bir yenileme var. Bayağı güzel gözüküyor.
Evet. Peki bir de Vito bakalım.
Bir tane Vito'm olsun istiyorsanız.
Bir tane Mercedes Vito olsun derseniz. Evet. Kaç model?
iki bin on yedi model.
Aha.
Otomatik. yüz seksen üç bin kilometrede kırk bin euro.
Kaç artı bir bu?
kırk bin beş yüz. Bu kaçmış? sekiz artı birmiş.
Bu da cix duruyor. Hiçbir sorunu yok. Şöyle azıcık yaklaşayım.
Yeni nesil. Ben bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum.
Bu az önce satılmış aşkım. Alacaktım yoksa.
Ben bundan istiyorum. Bu çok güzel.
Hemen şunun içine de şöyle ufaktan bir bakalım. Koltukları deri değil. Göremiyorsunuz çünkü parlıyor. Devam ediyorum. Burada ne var? Anlat bakalım bize.
Burada bu da G L herhalde.
Bu da G L E. Şurada bunlar beş kapılı nasıl oluyor ya?
Ha, içeride gördüğümüzden.
Aha.
Onun e, o dört yüzdeydi. dört yüz elli galiba.
Bu da on iki bin kilometrede.
Yalnız bu da bebek.
iki bin yirmi iki model.
Ne kadar?
seksen bin euro. iki bin yirmi iki model.
Evet, buyurun arkadaşlar.
Bu arada bu göçmen plaka. Göster arkadaşlara.
Evet, onu gördüm.
Bu da göçmen plaka.
Göçmen plaka diye çıkıyor.
Evet.
Yakıştı yalnız orada.
Yok be.
Dur.
Var. Formatik G L C iki yüz elli. yüz yirmi altı bin kilometredeymiş, iki bin on yedi model. Gayet tatlı, güzel.
Ne kadar?
Ne kadar? otuz beş bin euro. Arkadaş dört yüz bin kilometrede.
Mercedeslerin milyon kilometreye kadar garantisi olduğunu... Oh yavrum, sese bak.
<laughs> Anam.
Tamam, kaç yaşında o?
Mis gibi ses geldi. iki bin on üç modelmiş. Aklım gitti dayı ya.
<laughs> M L üç yüz elli C D I.
M L üç yüz elli C D I iki bin on üç model. üç yüz seksen üç bin kilometrede on sekiz bin euro.
Bence yine de güzel.
on sekiz bin euro şu an ne kadar yapıyor? kırk üç lira mı?
Evet, evet.
kırk iki lira mı? kırk liradan desek
yirmi bin desek değil, aynen.
sekiz yüz bin lira civarı bir şey yapıyor.
Ve bence çok şık, çok yakışıklı duruyor.
Enişte son kasa, Doblo'nu satıyorsun, buraya geliyorsun, bundan alıyorsun.
Hemen, hemen, hadi hemen.
Hemen arabayı çekelim gel. Arkadaş Kızılay mı dağıtıyor bunları ya?
Ha.
Bir de parası da normal değil ha.
<laughs> Ya yüz, yüz seksen bin.
seksen bin eurodan başlıyor, iki yüz elliye doğru gidiyor.
Çok iyiydi yalnız.
Nasıl alıyorsunuz oğlum bunu?
<laughs>
Tamam.
Biz neden bütün video, araba video, gözlerimden yaşlar geldi soğuktan. Neden rüzgarlı?
yüz felci oldum, yüz.
Neden rüzgarlı hava?
Ağzım burnum yamuldu.
Arkadaşlar söz verdik, videoyu çekiyoruz yani.
Aynen. Mercedes bayine geldik ilk önce. Ee, sağ olsunlar izin de verdiler. Güzel bir şekilde çektik. Ee, çok G-Class var. Çok sinirim bozuluyor. <laughs> Normal fiyatlar değil bunlar.
<laughs> Evet.
Neyse bakalım.
Sizin için uğraşıyoruz.
Evet.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Kesinlikle. Ben bu arada şuraya bakıyormuşum ha.
Ben nereye baktım bilmiyorum.
Normalde buraya bakmam lazım.
<laughs> Hadi gidelim.
Şuraya bakacağız. Hadi görüşürüz.
Şimdi Oscar'dayız. Yanımda bir tane Sanyong, Sanyong. Yanımda bir tane Sanyang K G M var.
Sanyak değil aslında. K G M ya.
sıfır bir Bunun şu anda güncel fiyatı otuz yedi bin dokuz yüz seksen euro.
Torres.
İçini de gösterebiliriz. Çünkü kapı açık. Bu ne? Opel. Bana doğru gel oğlum. Şimdi yanımda bir Opel Mokka var. Sıfır. Opel Mokka G S. Güncel fiyatı otuz iki bin beş yüz kırk Euro'da iki bin beş yüz altmış euro indirime girmiş. yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen euroya düşmüş.
Bilgiden paylaşmamışlar arkadaş.
Bu bayağı eski ama değil mi?
Eski ama klasik.
Klasik. Çok yakıştın kocam.
Çok güzel bir şanzımanı var.
Aa, ne kadar temiz.
Otomatik gibi manuel. En sevdiğim şanzıman.
Ben arkaya ses koyacağım için konuşuyorum bu arada.
<clears throat> Bentley Continental olması lazım.
Ben yine gider Mercedes G altmış üç alırdım arkadaşlar. Şimdi sırada ne var?
Ee, evet. Hepsi X C doksan. Bir tane X C kırkımız var. Ha, model iki bin yirmi beş, dört çeker.
Tabii ki.
Ee, doksan dört bin beş yüz seksen euro.
Ne bakalım.
Benzinli motor. Bayağı güzel. Prize takmışlar arabayı.
Rengi çok şık bu arada.
Koskoca X C doksan pilli.
<laughs> Pilli.
Pilli.
Hemen fiyatına bakalım.
iki sıfır hibrit benzin, iki bin yirmi beş model, dört çeker, yüz sekiz bin beş yüz seksen euro. Sıfır.
İster misin?
Ledli farlar.
Çok şık değil mi?
Evet. Bir tane de çocuk koltuğumuz var. Alana bunu hediye ediyorlar.
Onun fiyatı yok. <laughs> Onu alanı bu hediye. Yoksa bu arada koltukları deri değil, beğenmedim.
Çekil kız.
Şu andaki arabamız Audi A beş Sportback S-Line iki sıfır dizel.
Evet.
Bu araba iki bin on sekiz model. Fiyatı da yirmi dört bin dokuz yüz seksen euro. Sence eder mi bu araba bu fiyat?
Eder. iki bin on sekiz.
yüz yetmiş bin kilometredeyiz.
Çekil bakayım, arabayı bir göstereyim. Tatlı. Bence eder.
Bir yan tarafa geçelim hemen. Audi Q üç Quattro beş.
Q üç.
Ee, iki bin on dokuz model yüz elli yedi bin kilometrede. Fiyatı yirmi sekiz bin dokuz yüz seksen euro. Lastikler yeni bu arada, fark ettim.
Nova Gume. <laughs>
Burada bir sos oynanmış. Onu da fark ettim. Bu Q beş.
Burada ne var? Q beş. Tatlı. Severiz.
iki bin on yedi.
Ne?
iki bin on yedi Tronic Quattro. Sıfır dizel yirmi altı bin dokuz yüz seksen euro arkadaşlar.
Urfalı mıymış bu? Urfalılara selam.
İçi deri değil bu arada. Bilmiyorum Urfa mı? Normal e, bez döşeme.
Aşiret S U V.
Evet. Bu nedir?
Aa, Nissan Qashqai bir nokta üç hibrit benzin.
Aa.
Aynen. yüz bin kilometrede yirmi üç bin dokuz yüz seksen euro.
Aa, daha yeni.
bir altı C R D I hibrit dizel.
Aa.
Tabii.
Kaç model?
iki bin yirmi bir model. Ee, kaç kilometredeymiş? yüz beş bin kilometrede. yirmi bir bin dokuz yüz seksen euro.
Güzel.
Bence güzel.
Ee, burası Oscar arkadaşlar. İnternet siteleri mevcut. Oradan da fiyatlara da bakabilirsiniz.
Osman'a geç.
Osman'a git. Burada.
Evet. Kaç model? iki bin on beş model.
Biraz eski.
doksan altı bin kilometrede on bir bin dört yüz seksen euro, e, elektrikli. Burada da bir tane T-Roc'umuz var. iki bin yirmi model yüz doksan dört bin kilometrede, e, benzin iki sıfır motor dört çeker. Ne kadarmış?
Volkswagen.
yirmi bir bin dokuz yüz seksen euro. Yani güzel.
Yani güzel.
yirmi bir bin euro olsa verir misin?
Hayır.
Niye vermiyorsun oğlum?
Ben ben Mercedes alacağım.
Oğlum dört tane şey alırsın. Citroen alırsın.
Hayır, Mercedes alacağım ben.
O paraya. Tamam, Mercedes G altmış üç mü?
Evet.
Tamam. Gel bizim Düldül'e gidelim.
Gidelim. Herkese merhaba. Şu anda Renault bayine geldik. Sıfır araç fiyatlarında Renault'u da gösterelim istedik. Önümdeki araç Renault Rafale.
Rafet.
Ee, Rafet. Bu sanıyorum elektrikli.
<laughs> Hibrit evet.
Şu an güncel fiyatı altmış dört bin yüz doksan euro.
dört çarpı dört.
Evet.
Evet ve A kalitede hibrit olarak geçiyor. dört virgül altı litreye beş virgül sıfır litre yakıyor.
İç ekranı inanılmaz güzel. Kocaman.
Çok güzel yapmışlar.
Tesla ekran var arabada.
Renault bu konuda kendini çok geliştirdi. Mükemmel oldu.
Evet. Senin beğendiğin senin beğendiğin arabalar da var.
Bayılıyorum bütün arabalarına.
Var.
Renault Austral.
Hibrit bu da.
Bu da hibrit.
otuz altı bin beş yüz doksan euro.
otuz dokuz bin Euro'dan düşmüş.
Evet.
iki bin dokuz yüz Euro'luk bir indirim var. otuz altı bin beş yüz doksana düşmüş. Şu Megane'ları da bayılıyorum. E, burada nedense bunların hatchback'i var. Sedan burada tek tük. Evet, hemen bakalım fiyatı ne kadarmış. yirmi beş bin Euro'ya düşmüş. C kalitede. Yakıt tüketiminden.
Burada da bir tane Zastava'mız var sanırsam. Ne o? Renault mu?
Mükemmel. Burada da sevdiğim kasalar var. Dacia Bigster. Dehşet bir şey.
Seviyoruz. Oraya bakalım.
Sandero var.
üç.
bir sıfır benzinli. C segmenti. Yani yakıt tüketiminden. Ve beş virgül dört litreye yedi nokta bir litre gidiyor. on sekiz bin euro.
Bayağı yakıt cimrisi yani.
Aynen. Bunların bir stepway'leri var. Çok güzel.
Stepway'ler. Evet, onları da seviyoruz biz. De renk seçenekleri bunların.
Renk seçenekleri var.
Şu çok şıkmış bu arada. Şu Bursa yeşili, <laughs> şu şaka yaptım.
Bizim ülkede öyle yapıyorlar galiba. Gel.
Togları öyle yapıyorlar ya. Yani.
T C benzinli motor demek ve ekstra kaliteli. Bir üç T C bir muhabbeti vardı, hatırlıyor musun?
Ne kadar?
Kilitliyordu çoğu.
Bir, bir, bir hatırlıyorum evet.
Çoğu kasayı gömüyordu yani. Ee, otuz bir bin dokuz yüz elli yedi Euro'dan dört bin Euro'ya yakın bir indirim yapılmış. yirmi yedi bin dokuz yüz doksan Euro'ya satılıyor.
Sıfır.
Evet.
iki bin on dört model Porsche'la yarışıyor. Ama gerçekten de çok güzel.
Gerçekten.
Tam klasman olarak bir şey diyemezsin ama bin üzerine eşek gibi gez.
Hemen size içini de azıcık göstereyim. Ekranına bakalım. Evet, artık doldurmaya başlamışlar Dacia'ları galiba.
Mükemmel ama en güzel özelliği bak, yüksekliğe bak.
Altından geçersin.
Çiçekliğe. Yani bildiğin diğer taraftaki arabayı görürsün.
Evet. Bu arada şu az önceki e, renkler var ya, onların deri koltuk rengini de seçebiliyorsunuz böyle. İstek üzerine.
üç bin üç yüz euroluk bir indirim yapılmış. yirmi yedi bin dokuz yüz doksan euro.
Bu da güzel ama ben ama ben hibrit arabayla daha çıkmayı tercih etmem.
Ve burada hı, ama benzinli hibrit.
Ha, benzin hibrit. Okey.
Benzinli hibrit. Sanıyorum. Yani öyle sanıyorum. E, otuz altı ayda taksitlenmiş.
Dacia.
Dacia kullanan mutlaka Dacia'yı seviyor.
O ne yapmış buna böyle ya?
Böyle bir muhabbet var. Bunun boynu bükülmüş.
Bunlar da sanıyorum yenilenmiş arabalar. Bu bayiler tarafından satılıyor.
Olabilir. Olabilir.
Evet. Ne düşünüyorsun araç fiyatları hakkında?
Ben Mercedes bayinde bu kadar heyecanlanmadım.
Arkadaşlar bir para toplayalım aramızda, bir Dacia alalım.
Yo, seviyorum yani. Bigster var mıydı orada bilmiyorum da. Duster'lar çok hoşuma gidiyor. Yüksekliğinden dolayı herhalde ya.
Evet.
Ben yüksek araca bayılıyorum. Bir de G altmış üç tabii ikisi bir tutulmaz. Yani G altmış üç burada. Dacia burada.
Bir şey söyleyeceğim. Yeni satıldı.
Yeni satılmış. Evet. G altmış üç yeni satılmış ya.
Evet.
Ya çekebilirsin ama fiyatlar e, fiyatı söyledi.
Akıyor. Akıyor.
E, yeni satıldı ama dedi. Şimdi satıldı.
Tüh, ben de alacaktım dedim.
Evet.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Umarım detayları vermişizdir. Umarım yeterli olmuşuzdur.
Evet. Yine sorularınız olursa bize her yerden, Instagram'dan, yorumlardan ulaşın.
Aynen.
Instagram'da her zaman daha aktif oluyoruz story, e, hikaye bakımından. Oradan ulaşabilirsiniz.
Evet.
E, bu arada kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Kesinlikle.
E, istek videolarınız varsa yoruma yazın.
Mutlaka yoruma yazın.
Hı hı.
Ee, yorum olmasa bile e, beğenin ya. <laughs> Arkadaş beğenin de bize bir teşvik olsun.
Yapıyor, üşüyoruz.
Ondan diyorum.
Evet. Bir sonraki videoda.
Görüşmek üzere.
Akşam gelip patlatıyor muyuz burayı?
Güzelliğe bak, güzelliğe bak. Hepsi Bigster ha. Duster da olabilir, bilmiyorum. Görebiliyor musunuz mu?
Uf, evet.
İneyim biraz daha. Bak. Dağa böyle çık.